Ateş Serbest 2024 tatbikatı Ankara Polatlı'da gerçekleştiriliyor. İçinde bulunduğumuz bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait en yüksek ateş gücüne sahip envanterde bulunan silahlar sergileniyor. Bu tatbikat Türk Silahlı Kuvvetleri'nin farklı sınıflarından, farklı kuvvetlerinden mensuplarla birlikte ateş gücünü göstererek caydırıcılığı arttırmak amacıyla yapılıyor.
Tatbikat öncesinde sergi alanında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki ateş gücü yüksek silahlar ve sistemler tanıtıldı.
Bu bizim çelik kubbe sisteminin en önemli parçalarından biri. Çelik kubbe sistemi bildiğiniz gibi Türkiye'nin hava savunması açısından tamamen yerli ve milli olarak tasarlanan bir hava savunma sistemi.